Polonya'nın milli sporu gibi bir şey değil mi efendim? Ben mi yanlış mı? Bu arada tekrar bir kez daha çok sevgili Orkun Işıtmak'a çok teşekkür etmek istiyorum efendim. Çünkü ne zaman kendisini en kritik anlarda açsam çat diye biz maçı alıveriyoruz <laughs> gerçekten. Ve yani bu her seferinde mi tutar? Kim ünlü, kimin yaptığı, hangi ünlünün yaptığı var? Hangi ünlü yaptı? Hangi ünlü yaptı ya? Gerçekten sevgili Orkun Işıtmak mükemmel bir voleybol videosuydu. Kendisine <laughs> teşekkür ediyorum. <clears throat> Bromes'ten Karakurt Çal abla Ebrar için yapılmış. Bromes. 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 Ebrar Karakurt. Yok. Ne bu ya? Böyle bir video yüklenmiş. Neymiş bu ya? Ne yapıyor? Gene insanları üzüyor mu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Görmedim. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Görmedim. Ebrar da yemin ediyorum var ya bak. Bak bak bak. <coughs>
Just correction on that, it did go wide, but looked as though the referee had signalled the point for Turkey.
Bakaydık ha, içerideymiş.
Alas, it did go Poland's way.
Çizgide. Çizgi. Çizgideyiz. Hep beraber, hep beraber. Captain. Captain geldi.
So Wenerska.
Aa, Ebrar mı geliyor gene? <laughs> Aa, ne yapıyorsun?
Oh, from
Kariyeri bitecek kızcağızın. Kızcağızın kariyeri bitecek ya. Pipetle mi beslensin <laughs> Polonyalı kızcağız?
deep. Karakurt.
Aa, <laughs> kapandı.
Just swinging so freely. Where's she taken off from here?
Şuna bak.
Sets herself outside the three.
Ben bayılırdım mesela.
Bang!
Tabii.
Nothing Stysiak can
Tabii ben hemen bayılırdım. Bir de ağlardım üstüne yere yatıp.
do about that.
<laughs> İyi ki sporcu değilim. <laughs> Kız top nereye gitti görmedim.
Karakurt through. Karakurt through the block.
Öyledir ama o.
Stysiak got up, but couldn't quite direct it over.
Öyledir. Öyledir. Black Wolf de. Au yapar arkasından da. Black Wolf. Black Wolf. Uuu.
Stenzel gets the high five, then heads straight back in.
Topu göremedi ki, eritmiş harbi orada. <laughs> Böyle bir yükselme mi var abi?
Oh, it's a rocket.
Bu ne?
It's a rocket serve from...
Evet. <laughs> Hani Türkiye'nin roketi yoktu? <laughs> Hani füzemiz yoktu bizim? Al. <laughs> Al işte. Çok gururlanıyorum ya. Öyle böyle. Bu nedir ya?
Oh, it's a rocket.
Allah nazarlardan saklasın.
It's a rocket serve from Karakurt. And she draws us level at 14-14 as the Turkish flags wave here in Plovdiv.
Allah nazarlardan saklasın. Ya Burak Bakkalcım hoş geldiniz. Bu ne abi? Bir dakika, orada ben bir tane video gördüm. Bir önerilen video gördüm. Ne? He? Aydın sen mi paylaş? Aydın kimmiş bu? Aydın'a abone olak. 99.3 ne yazıyor orada? Orada ne yazıyor? Aa, ben yanlış okuyorum değil mi? Ben diyeyim ki sen yanlış okuyorsun.
Here is Karakurt. Oh, it's an ace! She split the pack. And Turkey are disappearing out of sight in this second set. It's a 6-point lead. Oh, that is as clean as a whistle. Beautiful ball striking.
Ace, ace. Bunu çok seviyorum. Ace, ace. <laughs> Bela. İşte mesela bu gerçekten bu topu yesen mesela bu topu herhangi bir yerine yesen harbiden pipetle beslenirsin.
Here is Karakurt.
Ne hayal ediyor acaba topa vururken?
Oh, it's an ace!
Aynı şeyleri hayal ediyor olma ihtimalimiz yüzde kaç, o kadar merak <laughs> ediyorum. Mesela ben onun yerine ne hayaller kuruyorum yani orada. <laughs>
Here is Karakurt. Oh, it's an ace! She split the pack.
Maşallah.
And Turkey are disappearing out of sight in this second set.
Yazık, karşı takım açılıyor bak zaten.
It's a 6-point lead.
Kız açıl kız, belamızı atlar. Açıl ha.
That is as clean as a whistle.
Ay, biz memlekete geri dönek bugün. <laughs>
Beautiful ball striking.
Ah canım. Ah benim canım. Ah benim canım nasıl güzel gülüyor. <laughs> Fan club. Hadi bağladın. Hadi bağladın.
Ya vallahi çok mutlu oluyorum ya. Öyle böyle mutlu olmuyorum hem de. Zehra Güneş İngilizce röportaj mı veriyor? Zehra Güneş fanları coşuyor. Desek de olur herhalde.
But Poland is not a team to be underestimated. How can you beat them today?
We have to show a performance to show that we deserve to be in the top 8, firstly, and everyone is waiting for this match. I'm sure we will fight to last ball, until the last ball, and we want to live happily this match.
Maşallah. Maşallah.
It's the match of the day.
Maşallah. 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 Ah bir de bu. Ay ay. Ay ay. Bu arada hava yapmak gibi olmasın ama. Bunu sakın şey gibi anlamayın yani. Üf Pelin sen de ne görgüsüzsün. Ne böyle her şeyi gözümüze gözümüze mi sokacaksın gibi düşünmeyin ama. <coughs> Ay öksürük tuttu. Ay öksürük tuttu. Ay öksürük tuttu vallahi vallahi bir haller oldu ha. Ay bir şey oldu. Ay yüzümün tamamı burada değil mi? Aa açık mı kalmış? Hay Allah ya. Hay Allah ya. Açık mı kalmış ya? Ay yani şey gibi oldu, kusura bakmayın. Aa tüm aşırı <laughs> o kadar seviyorum. Şuna bak şuna. Bu inanılmaz bu arada ya yani. Çok iyi bir oyuncu. Gerçekten çok iyi bir oyuncu ya. Hadi Finlandiya evine. <laughs> Gucci. Vur yavrum. Vur çocuğum. Tuğba Şenoğlu evet. Evet. Abi bir de çok güzeller. İnsanın siniri bozuluyor. <laughs> Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller ya. Oğlum da koşuyor. Hoppa hadi. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Bakın.
Ya biri Finlandiya'yı yıkıyor, öbürü Hollanda'yı yıkıyor, öbürü Polonya'yı yazık yani şey bırakıyor. Hani yazık kolsuz <laughs> bacaksız gönderiyor. Yani insanlar bitiyorlar. Bu ne? Bu ne? Zehra Güneş fazla abartılmıyor mu ya? Hiçbirini fazla abartı. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bunca zaman çok az bile abartılmışlar. Ben bundan sonra normal voleybol ligini de oturur takip ederim. Size o kadar diyorum. <laughs> Zaten seviyorum. İyice artık delisi oldum yani. Görmedim. Görmedim, o sırada çete bakıyordum. Sence abartılıyor mu? 79.8 smaç hızı. Türkiye! Lan Aydın, Allah seni kahretmesin. Aşağıda da sistemin mi açık? Arkadaşın oyuna girdi. Huçi! Hadi. <laughs> Ya bir de şey bile çok güzel ya. O kadar birlik beraberlik içindeler ki bir de bir arada. O kadar birbirlerinin arkalarındalar ki bir de. O bile çok güzel mesela. Başka bir şey yani. Ya İtalya'yla yine mi oynayacağız? Abi onlar gelmesin ya. Gelmesin onlar. Üf. Kimdi o? Egonu'da mıydı? Neydi? Ebonu. Adını unuttum. O gelmesin. O var mı? Egonu var mı? Gelmesin. Yani maç ne zaman? Maç ne zaman? Discord cadı timini bir <laughs> toplayalım hep beraber. Discord share timini abi bir toplayalım hep birlikte, olur mu? Discord share timi toplansın. O share timiyle beraber ne yapacaksak yapalım beraber oturup. Yarın mı? Hay Allah'ım, hadi inşallah. İnşallah. Bir share timini toplamak lazım.
84.4. Sen şunu hayal edebiliyor musun mesela 84.4 hızla böyle birisinin elini senin böyle suratını tam böyle çatına çarptığını mesela şey yapabiliyor musun? Tahmin edebiliyor musun? Pipet. <laughs> Aynen öyle. Bak Ebrar'ın 99 kilometrelik smacından bahsetmiyorum bile. Smaç diyorum şey servisinden. Ama smaç servis atıyor zaten. Yani Hande Baladın'ın bir Finlandiya üzerindeki hakimiyeti, bir de benim kalbimdeki hakimiyetinden burada oturup birazcık bahsedelim isterim. İsterim, bunu çok isterim. Çok isterim. Sandalyeye oturtup bacakları bir battaniye serip sahilde gezdim. Ali Rıza Efendi abi. O dakikadan sonra Ali Rıza Efendi olursun. O kadar diyorum. Bak o kadar diyorum. <laughs> Bir saniye. Nerede benim? Nerede benim Hande Baladın editim? Nerede benim Hande Baladın editim? Kendi kendime ona editler yapıyorum telefonumda da. <laughs> Tam bir fan girl oldum. Yandım ben. Aa, yandım kine yandım. Aa, bulamıyorum. Bu arada hepinize uyarımı şimdiden yapıyorum abi. Yani şu kıvama getirmeden İtalya milli takımını kimse gözüme gözükmesin. O şer lobisi de gözüme gözükmesin. Duydunuz mu beni? Yani bu şekle gelecekler. Bu şekle gelmeyeceklerse hiçbiriniz benim gözüme gözükmesin. Size o kadar diyorum. Görmeyeyim sizi. Hande Baladın editimi bulursam size göstermek isterim. <laughs> Heh.
Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık.
Müthiş. <laughs> Ben Hande Baladın. Kuçi! Müthiş bir libero ya. Lan lan! Lan dur! Evinize gidiyorsunuz. <laughs> <laughs> Simge Aköz çok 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 kaliteli ya. Ya şu anki ekip böyle gerçi inanılmazlar bu arada. Hepsi birer yıldız, ciddiyim. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı sana ama o renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? <laughs> Bir şey sor, bu ne ya? Bu ne? Katillik. Ruhsatlı silah olarak geçsin abi. Ebrar Karakurt bir beden olarak <laughs> ben rica ediyorum. Bak çok ciddi söylüyorum bunu. Böyle tepesinden böyle tırnağına kadar abi ruhsatlı silah sayılsın Ebrar Karakurt. Bu ne? Maşallah. Ya nazar edeceğiz diye çok korkuyorum. Gerçekten Allah nazarlardan saklasın. Maşallah ya. Yani maşallah. Cansu Özbay değil mi o da? Evet. Bu çok iyi bir ralli bu arada. Ralli, bu o ralli değil mi? Bu o ralli işte. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. <clears throat> Saçından kopan fırtınalar eserken ruhumda hala. Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket <laughs> felaket. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Şeyi biliyorum çünkü biliyorsunuz ben de çok güzel olduğum için mesela bana da çok nazar değiyor. O yüzden ben çok korkuyorum onlardan <laughs> diye. Keanu Sas hoş geldin. Rahmi Can sefalar getirdin. Tobias 500 efendim yenilmez oyuncu 123 hoş geldin. Sefalar getirdin. Abla bunu izlersen çok sevinirim demiş. Kenara şöyle bir alıyorum efendim eğer ki vakit kalırsa. Bakacağım. Sensor Bey 10 lira göndermiş. Başta Haşmetli Bey Babuşko olmak üzere tüm chat'i oynamaya davet ediyorum. Bakarız. Sana soracak değiliz bunu.
Bunu sana soracak değiliz. Sen bunları git, sen git bu ayakları o kadına yap. <laughs> Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Oyuncuların birçoğu Vakıfbank altyapısından değil mi şu anda milli takımımızda oynayan? Bu konuda bu arada Vakıfbank'ı da tebrik etmek lazım yani. Çünkü Vakıfbank'ta da bu arada biliyorsunuz ki ağırlıklı olarak hani Türk oyuncular oynuyor. Tabii ki de yabancı ülkelerden gelen oyuncular da var ama Vakıfbank altyapısından da çok çok kaliteli oyuncular yetiştiriliyor yanlış bilmiyorsam. Sadece Vakıfbank'ta değil, Eczacıbaşı da buna bir örnek. Hatta Fenerbahçe Spor Kulübü de zannediyorum ki yine bunlardan bir tanesi ama başı tabii ki de Vakıfbank'la Eczacıbaşı çekiyor. <clears throat> 12 Ekim'de Vakıfbank Eczacıbaşı derbisi mi var? Ne olur gidelim. Ben aslında şeyi çok istiyorum. Hani bir yerden bir ulaşabilsem, edebilsem. Yani oturup kimdire gelmelerini, en azından takım kaptanı gelirse anlatmalarını, o süreci, neler yaşadıklarını, neler yaptıklarını anlatmalarını çok çok istiyorum. İnşallah bir yerde ulaşabilirim. Bayağı istiyorum hem de. <clears throat> Aa! Hangisi Enes? Hangisi? Adını ver. Adını ver. Enes'lere de yeni bir çeviri işi gelmiş. Hayırlı olsun. Anlaşma imzacısı hazır.